Dumansız hava sahası. Dumansız yaşama destek olun, havanızı koruyun.
Sky T V ekranlarından herkese günaydın. yirmi iki Mayıs iki bin dokuz Cuma sabahında güne birlikte merhaba demek adına bir kez daha karşınızdayız efendim. Sizler de ekranlarınızın başına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün programımızda gıda sektöründe yeni yeni adını duyurmaya başlayan, revaç kazanan bir sektörden bahsedeceğiz. Uykuluk sektöründen. Deniz Kaya stüdyo konuğumuz, uykuluk sektörünün ne duruma geldiğinden, talep görüp görmediğinden, sağlık standartlarına uyanlarını nasıl seçeceğimizden bahsedeceğiz. Günaydın Deniz Bey.
Günaydın, merhaba. İyi günler.
Teşekkür ediyoruz bu sabah bizlerle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sektörümle ilgili böyle bir haber sunmaya çalıştığımız ve çalıştığınız için.
Teşekkür ediyoruz. Önce dilerseniz sektörü biraz açalım. Şimdi uykuluk sektörü her yerde rastlamaya başladık. Uykulukçu, uykulukçu.
Evet.
Ne vardır o dükkanlarda, ne satılmaktadır, ne kapsar?
Şimdi uykuluk benim baba mesleğim olup bin dokuz yüz altmış ikiden bu yana gelip bir ızgara üstünde kömür ateşinde yapılan farklı bir damak zevkine hitap eden ve muhakkak ki takdir edersiniz insanlarımız kalıplaşmış lezzetlerden artık uzaklaştı. Haliyle yeni yeni arayışlar içerisinde işte çağ kebabıdır vesairedir. Muhakkak ki bu gelişim ve girişim içerisinde e, sektörümüzün eski olmamıza rağmen ve bin dokuz yüz altmış ikiden bugüne İzmir'de köklü bir mekan olarak e, faaliyet göstermemize rağmen sonuçta e, şöyle bir olay ortaya çıkıyor. Yani üründe hem firma olarak tekiz hem de e, lezzet olarak tekiz.
Hı hı. Kömür ateşinde piştiğinden bahsettiniz. Ne pişmekte kömürün üstünde?
Hı hı. Uykuluk, badem, boğazlık, kokoreç, kendi stilimizde kokoreç, artı köfte ve e, yanı sıra e, yapmış olduğumuz gelişim ve girişimlerle daha sonrasında hazırlamış olduğumuz farklı menüler de mevcut olacak.
Hı hı.
Uykuluk mesela, uykuluğu tanıtayım ben size.
Hı hı.
Uykuluk kuzunun e, karaciğerinin üstünden çıkar. E, lezzet olarak e, ne ete, ne tavuğa, ne balığa benzer. Kendine has bir lezzeti vardır. Muhakkak takdir edersiniz, belki <laughs> siz bile bilmiyorsunuzdur uykuluğun, bademin ne olduğunu. O yüzden e, sektör olarak çok farklı bir sektör olduğu için bademi tanıtayım. Lezzet olarak tabii uykuluğu bahsettiğim gibi ne ete, ne tavuğa, ne balığa benziyor. Badem ise e, lezzet olarak kokoreçe benzer. Ama kokoreçten daha lezzetli ve daha güzeldir. E, artı boğazlık dediğimiz olay. Boğazlık e, hayvanın gırtlak bölümünden çıkar. E, her hayvanda ortalama affedersiniz yetmiş gram bir şey çıkar. Takdir edersiniz.
yetmiş gramlık e, seviyede muhakkak ki ürünün e, kendini ortaya çıkartabilmesi için kendi adımıza onu ilk başta hijyen kurallarına uygun, sonrasında damak zevkine, her zaman taze olmasına dikkat ediyoruz. Tabii sektörümüzde tek olduğumuz için her şeye dikkat etmek zorundayız ve geçmişten bugüne gelen bir firmayız.
Hı hı. Peki uykuluk badem kavramlarını hem izleyicilerimiz de tam olarak vakıf oldular bu bilgilerden sonra.
Hı hı. Hı hı.
Peki talep var mı? Damak tadı olarak alışıldı mı bunlara?
Şimdi
İstek var mı?
var. bin dokuz yüz altmış ikiden beri bu yana olmamızdaki sebebimiz, şöyle söyleyeyim, müşterilerimiz arasında bürokratlar, sanatçılar zaten gelen bilir, gören bilir bizim işletmemizi. Eski e, mezbanın karşısındayız. Fosil olduk artık orada. E, müşterilerimiz de genelde geldiğinde hep böyle eski insanlar, damak zevkine önem verenler e, ve takdir edersiniz uykuluk badem açılımı biraz şeydir. E, insanlar ilk başta hani duyduğunda aa ne o falan yemem der. Sonrasında alıştığında muhakkak ki der müptelanız olduk veyahut da fanatiğiniz olduk derler.
Hı hı.
Ve e, şöyle ifade edeyim. Bu e, işi gerçekten e, ben çok gördüm. Piyasada da gerçekten sadece e, rakamsal bazda yapmaya çalışan çok firma oldu. Ama baktılar ki maalesef ürün çok hassas. Ürün hassas olduğu e, ayrıyeten ürünü işlemek çok önemli. Şimdi genelde kavramımız bilirsiniz kokoreççiler genelde böyle salaştır, işte ne bileyim şeydir. Geçmişten bugüne gelen temizlik ve hijyen kurallarına kesinlikle hani riayet etmeden bazı firmalar çalışmaktadır. Muhakkak takdir edersiniz. Ama insan sağlığı çok önemli bir şeydir.
Hı hı.
Ben herkesin, yani gıda sektörü olarak herkesin her şeye dikkat etmesini istiyorum.
Evet, kesinlikle gıda sektöründe hem bu işi yapanların sağlığa dikkat etmeleri lazım hem de artık gıda sektöründen bir şeyler alanlar da sağlıklarına dikkat ediyorlar. Temizlikten öte aldıkları besin değerlerine de dikkat ediyorlar. Kolesterole, bayanlar yağ, kaloriye, biraz yaşı geçen beyler kolesterole dikkat ediyorlar. Bu anlamda uykuluk bademin değerleri nedir? Bu anlamda bir acaba sakınca var mı bunu yemede?
Yok yok, sakınca yok da şöyle bir şey ifade edeyim. Ben zaten ürünün şöyle söyleyeyim, zeminden geldiğim için ben bu işe, çekirdekten yetişme derler bizim tabirimizde. Ben kesinlikle zaten müşterilerime iki haftada bir, üç haftada bir tüketilmesini öneriyorum. Her gün her gün yenmeyecek bir ürün olduğunu belirtiyorum. Kolesterol artı e, tabii yaşlılarda bahsettiğiniz gibi genelde otuz beş kırk yaş üstü kolesterol çıktı işte vesaire ama şu da kanıtlaş, kanıtlanmış bir gerçektir. Doktorlarımız tarafından da söyleniyor. Bademin şeker hastalığına iyi geldiğini söylüyor.
Ve kalp damar sertliğine de bademin üstünde olan çöz var. Onun iyi geldiğini söylediğini çok iyi biliyorum. Yani geçmişten bugüne <laughs> tabii sektörü takip edip ve e, yaptığımız için muhakkak takdir edersiniz. E, gerçek anlamda ürünü ön plana çıkartmayı, biraz daha restorançılık e, kavramında e, uykuluğu, bademi daha böyle nasıl diyeyim e, nezih mekanlarda sunmayı düşünüyorum kendi adıma. Ve tavsiye ederim ki herkese çok aşırı derecede tüketilmemesi, bu bir gerçek. Ben ben bu işi yapan bir insan olarak ben demem lazım ki burada hani herkes her gün yesin değil. İnsan sağlığı bizim için önemli. Tabii takdir edersiniz her şeyin aşırısı da zararlıdır.
Kesinlikle.
Her ne olursa olsun.
Peki artık bunu nezih ortamlarda sunmaya önem vermeye başlayacağınızı dile getirdiniz.
Tabii. Hı hı.
Bu sektörde de bunun seyyar şekilde yapılanlarına da rastlıyoruz. Onlar sağlık açısından, kalite açısından ne gibi riskler doğuruyorlar alanlara?
Sağlık açısından çok büyük riskler. Kalite açısından ise ürünün de, demiş olduğum gibi hassas olması, e, tamamıyla soğuk havada, hele bir de önümüz yaz, soğuk havada e, korunup onu müşteri istediğinde çıkartıp pişirip vermek şart. Çünkü ürün çok hassas. Artı e, seyyar satıcı olayına ben baştan beri karşıyım ve otuz beş yaşındayım. otuz beş senedir de baba mesleğini icra etmekteyim. Ve yani ben e, gördüğüm zaman ise seyyar satıcıları, yani ne sağlık açısından bakıyorum ürünlere, aynı uykuluk dediğim, bahsettiğim, yani ortalama bir iki saat kaldığı zaman tezgahın üstünde o muhakkak ki nemlenir artık, bizim tabirimizle e, ekşimeye başlar.
Hı hı.
Ona da çok dikkat edilmesi lazım. Yani tüketen kesim tarafından söylüyorum. Tabii ürünü çok az bir şey çıkıyor ürün. Ortalama affedersiniz her hayvanda yetmiş seksen gram bir şey çıkıyor. Ee, tabii bunu Türkiye yemiş olsa kalmaz. Yani rant haline gelip de e, şöyle söyleyeyim, herkesin yediğini düşünelim, yetişmez. Çünkü her hayvanda affedersiniz yetmiş gram bir şey çıkıyor.
Hı hı.
Yani o olayda biraz daha hassasiyet ve ciddiyet gerek e, zabıta olsun, gerek büyükşehir olsun, muhakkak ki bu tip şeylere merdiven altı tabiriyle ettiğimiz mekanlara çok çok dikkat edilmesini ben isterim.
Peki o sıcakta kalıp ekşiyen ürünler bilmeden tüketildikten sonra ne gibi zararlar doğuruyor?
Ya ne gibi zararlar doğuruyor? İlk başta gıda zehirlenmesi.
Hı hı.
Bu bir gerçek. Ama sonrasında e, takdir edersiniz bir de o mekana gitmemek gibi e, bir lüksü de ortaya getiriyor.
Hı hı. Peki uykuluk İzmir'de ne kadar tüketiliyor? Herkes tüketirse kalmayacağını söylediniz. İzmir'de ne kadar tüketiliyor?
Yani şimdi zaten şöyle ifade edeyim. E, İzmir, İstanbul, Ankara nadir.
Genelde İzmir, İstanbul, Ankara, Kokoreç'te revanşta. Ama uykuluk olayı İstanbul'da Sütlüce'de, İzmir'de Salhane'de, eski adımızda mezbanın olduğu yer genelde Salhane tabiri kullanılır. Ee, tabii İzmir'de de Bayraklı'da Tepekule'nin hemen dibindeyiz biz. Ee, açıldığımız günden beri oradayız ve şu an e, bana ait olan meşhur İzzet Baba L T'de şey değil, artı kardeşime ait olan Soğukkuyu Dedebaşı'nda bir şubemiz daha var. E, muhakkak takdir edersiniz, e, ürün kendini ortaya her yerde çıkartamıyor. Dedebaşı'nda genelde farklı ürünler revanşta ama uykuluk da mevcut.
Hı hı. Peki uykulu pişirme yöntemleri nedir? Lezzetini, sağlığını böyle ortaya koyabilmesi için.
Gene, genelde tabii genelde uykuluğu <clears throat> soğuk havada muhafazası şart. Orada kesin bir e, şey yapalım, e, anlaşalım orada diyeyim.
Hı hı.
E, uykuluğu genelde dış zarlarından falan temizlenip e, hafif haşlanıp direkt olarak ızgaranın çiğ bademle pişirilmesiyle daha fazla lezzet kattığını çok iyi biliyorum. Bu, e, bademi çiğ olarak yapıyoruz. Uykuluk ve boğazlığı haşlayıp yapıyoruz. O da belli bir e, aşamadan geçiyor. E, temizleme, zarlarını falan işte üstünü falan etlerini temizliyoruz. Haşlıyoruz, doğruyoruz. Yani halka halka kare kare doğruyoruz ve ızgarada badem, çiğ bademle karıştırıp e, çok harika bir damak zevki yani e, lezzetini insanlarımıza da sunuyoruz.
Peki sadece mi onları koyuyorsunuz yoksa yanında sunulduğu bir şeyler, lezzetine lezzet katan ürünler oluyor mu?
Var aslında e, şöyle söylerler bizim müşterimiz, pişmiş soğan misal, pişmiş soğan bizde meşhurdur. Yani şöyle söyleyeyim, geçmişten bugüne e, bazı şeyleri e, insanlarımız yaptı, bozuldu. Devamını getiremedi ama altmış ikiden beri aynı lezzeti koruyabilmemiz de bizim büyük bir kişisel başarımızdır. Ekstrasında koyulan herhangi bir ürün yok.
Hı hı.
Doğal.
Avrupa Birliği'ne girme standartları çerçevesinde bir ara kokoreçin çok büyük bir e, talep olmayacağı anlamında bir haberler çıkmıştı.
Hı hı hı. Evet.
Kokoreç olmayacak artık, Avrupa Birliği'ne girerse kalkacak denmişti.
Kalkacak denildi. Evet.
Peki uykuluk için böyle bir şey gündemde mi?
Şimdi zaten şöyle söyleyeyim, sakatat ürünlerinin geneli Avrupa Birliği'ne girildiğinde e, takdir edersiniz, insan sağlığını tehdit eden hiçbir ürün muhakkak ki kullanılmayacaktır. Bunun içinde kellesi de geçerlidir. Bunun içinde ayağı da, işkembesi de. Artı uykuluk içinde öyle bir olay var.
Hı hı.
Tabii o da aynı gruba girdiği için. Ama dilerim ki Allah'tan <laughs> inşallah gireriz ama değerlerimizi kaybetmeden gireriz.
Hı hı.
Kendi öz kişisel değerlerimizi. Artı şöyle bir konu anlatmak istiyorum. Bizim genelde müşterilerimiz arasında bahsettiğim gibi biraz önce belki dikkatinizden kaçmıştır.
Genelde bürokratlar, sanatçılar artı e, damak zevkine gerçek anlamda önem veren insanlara hitap ediyoruz. Yoksa ben derim, işletmeme gelen insanlar hep özel gelir. Ya birisi tanıtmıştır, ya birisi tavsiye etmiştir. Ya tavsiye artı lezzet.
Hı hı. Peki sunum anlamında ne bekliyorlar? Şimdi uykulukçu deyince akla hemen belki genelde görmeye alışık olduğumuz kokoreççiler gibi işte ayaküstü yenmesi, ekmeğin arasına yağlarının akıtılıp konması şeklinde pek de hoş olmayan görüntüler geliyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Doğru söylüyorsun.
Bürokratların, sanatçıların geldiğini söylediniz.
Tabii tabii tabii.
Daha farklı bir sunumla mı arıyorlar bunu?
Tabii tabii tabii.
Hı hı.
Aynı zamanda şöyle ifade edeyim. Ben e, şöyle bir araştırmanın e, gerçekleştiğini duydum. Kokoreçin kömür ateşinde kaç saat kaldığı zaman içerisinde almış olduğu o e, ne derler ona, gaz, kömürden almış olduğu, odun kömüründen almış olduğu gaz e, zehirleyici bir madde. Tabii takdir edersiniz, onu direkt olarak ürünle birebir olması ben tavsiye etmiyorum. Artı biz kokoreçi pişiririz, dondururuz, halka halka keser, kara kara keser, içini aynı zamanda ızgarada pişiririz.
Hı hı.
Yani sıradan bir uykulukçu, sıradan bir kokoreççi değiliz.
Peki yurt dışında nasıl görülmekte uykuluk kokoreç?
Şimdi inanır mısınız? Şöyle söyleyeyim, gurbetçi müşterilerimiz geliyor. Gurbetçi müşterilerimizden ben gerçekten e, hayretlikle izliyorum. Şimdi takip ediyorum. Tabii işim gereği e, damak zevkine önem veren insanlar bir yarım, iki yarım, bakıyorum üç yarım sınırları zorluyorlar. Ya diyor ayda, e, senede bir sefer geliyoruz diyor. Ve yaklaşık e, otuza yakın gurbetçi müşterim vardır. Amerika'dan da vardır, Almanya'dan da vardır, Hollanda'dan da vardır, Belçika'dan da vardır. Yani gerçek anlamda e, Avrupa'dan Türkiye'ye veyahut da İzmir'e gelip de uykuluğu bilen muhakkak ki yemeden gitmez.
Hı hı. Peki sağlık açısından nasıl buluyorlar? Biraz önce bahsettiğim kalori, kolesterol bakımından onlar biraz daha da fazla önem veriyorlar ya, bizde yeni yeni başladı o önem verme.
Evet. Şöyle, e, tabii bizim Türk insanın psikolojisini biliyorsunuz. Ya ne olursa olsun, hani affedersiniz, e, atın ölümü arpadan olsun hesabı yapıyorlar. Muhakkak takdir edersiniz. Ben de şey yapmıyorum, e, yadırgamıyorum. Tabii herkes kendi doktorudur. Sağlığına dikkat etmesi şarttır. Tabii kaldırabilmiş olduğu e, gerek gıda, e, gerek de kolesterol açısından muhakkak ürün özelliği. Ya dikkat etmek şart.
Hı hı.
Ben ne kadar dersem diyeyim, müşterime işte e, porsiyon bazında da olsun, E, ekmek bazında da olsun. Her şeyden önce insan e, ekmekten ziyade et yemesini tavsiye ediyorum. Yani uykuluk bademi bilhassa.
Ve biraz önce de bahsettiğiniz gibi tabii ki belirli bir sınırda yenmesi gerekiyor, öyle değil mi?
Sınırda olması gerekiyor.
Hı hı.
Evet, evet.
Her şeyde olduğu gibi bunun da aşırısına gitmemek gerekiyor.
Hı hı. Muhakkak.
Deniz Bey, biz size çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Bizi konuk ettiğiniz için, sektörümüzü tanıttığınız için.
Bizlerle birlikte olduğunuz için.
Ayrıyeten e, şöyle bir şey ifade edeyim. E, reklamlarımız Sky T V'de mevcut. Nasip olursa insanlarımız oradan gerekenleri öğrenirler.
Evet. Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz size.
Saygı duyuyorum. Sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun. Sevgili izleyicilerimiz, bugün Güne Merhaba'da konuk köşesinde farklı bir gıda sektörünü tanıtmaya gayret ettik sizlere. Son zamanlarda sıklıkla duymaya başladığımız, revaçta olan, yalnız sağlık ve kolesterol, kilo gibi problemlerde bazı soru işaretleri yaratan bir sektör uykuluk. Bu konuda gerekli açıklamaları, gerekli aydınlatmaları yapmaya çalıştık. Umarız ki sizler de daha iyi tanıma fırsatı bulmuşsunuzdur. Ve bu şekilde bu haftayı da noktaladık. Haftaya pazartesi ben Güneş Dermenci saatler on otuzu gösterdiğinde farklı bir konu ve konukla, sektörle tekrar sizlerle birlikte olacağım. Haftaya pazartesi görüşünceye dek mutlu bir gün ve hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.